Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kırmızı yazma olan iğne oyalı bir başörtüye tel sarma yapacağız. Aşamalarını olarak yapraklarını işlememin videosunu istediler. Bu videonun için çekeyim dedim. Uzun bir ara oldu. Çoktan beri videoda atmamıştım. Sizler için bugün bu örneğimizin yapraklarında çalışmamızı paylaşayım istedim. Bu şekilde yaprağımıza başlıyoruz. Başörtü çok ince olduğu için fazla çekmeye gelmiyor. Yani şu boşluğunu alıp yatırıyorum. Çok narin. Bu şekilde yukarıya doğru ilerliyoruz. Kırmızının üstünde gümüş çok güzel durdu. Bittiğinde farklı bir çalışma olacak. Tabii ki sizlerle de paylaşacağım sonunda bittiğinde. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Yaprağımızın tepe kısmına doğru. Tepeye geldiğimizde yakın yakın batıyoruz ki dönüşümüzü sağlayabilelim. Fazla iki telin arasına ara vermeyelim. Çok sık da üst üste yapmak istemiyorum. Çok ince kumaş çekmiyor ağırlığını. Telin ağırlığını çekmiyor. Çok narin. Şu şekilde. Hafif çekip yatırıyorum. Şöyle tam net görebilin diye de dikkat etmeye çalışıyorum ama Böyle ilerliyoruz aşağıya doğru. Tabii telimiz de bize kaynamaya devam ediyor. Küçük küçük mesafelerle verevliğini kaybettirmeden inişimizi yapıyoruz. Son batışımızı da yapalım. Şu şekilde yaptık. Döndürelim, saklamamızı göstereyim. İğnem bükük. Bilhassa ben büküyorum arkadaşlar. Bu normal iğne düz. Ama ben tel sarmada böyle büküyorum. İğneyi batırdığımda e, çıkarırken arkasındaki önündeki e, telleri ezmesin diye. Şimdi şurada telimizi saklayalım. Bir tanesinden geçiriyorum. Tersine döndürüp bir taneden geçirdim gördüğünüz gibi. İleriden dört beş tane ileriden bunu şu şekilde tersine kıvırıp kıvırıp çekiyorum. Alttan elimi çekip şöyle üstten bastırıyorum. Yani bir nevi teli düğüm yapmış oluyorum. Bu teli de şöyle hafif boşluğunu çekip şöyle bastırıp elimle telimizi kırıyorum. Şu şekilde oldu. Yaprağımıza da bakalım. Şu artan telimizde de yaprak yapalım küçük bir tane. Şurada kalan yaprağımızı başlayalım. Şimdi yapraklarda şu dalımız, dalımız. Bu yaprağı bu şekilde başlayıp böyle gidiyoruz. Bu yaprağı da bu şekilde başlayıp sağa doğru gideceğiz. Yön olarak şöyle fazla çekemiyorum. Çok ince çünkü başörtünün kumaşı. Böyle yaprağımızı bitiriyorum.
Sonuncu batımımızı yapıyoruz. Yine aynı şekilde telimizi arkada saklayalım. Bir tanesinden geçiriyorum. Evet. Tersine telimi kıvırıyorum. Tersten bir daha geçiriyorum ve düğüm atmış oluyorum. Evet. Şöyle telimizi de tersine kıvırıp kırıyoruz. Yukarıya doğru çekmeden ileriye geri net hareketlerle yaparsak yaptığımız sarmayı havaya kaldırmamış oluruz ve elimize takılmaz. Telimizin bitiş yeri de takılmaz. Şimdi yeni bir tane e, daha yaprak çalışalım. Sonra çiçeğin ortasındaki pul ve boncuk dikimini de göstereyim. O şekilde noktalayalım. Şimdi şöyle çevirelim kasnağımızı. Bu yaprağımızı yapalım. Evet. Bu şekilde yukarıya doğru ilerliyorum. Çok fazla arasını açmadan minik minik ilerleyerek yaprağımızı yapacağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Evet.
Evet, yaprağın tepesine geldiğimizde bu kısmı biraz arasını fazla açmadan yine ama dipte şöyle göstereyim. Ama dipte küçük minik minik üst üste de alabilirim şöyle. Çünkü dönüşüm yapmam lazım. Bu şekilde ilerleyerek bu tepeyi döndürüyorum. Telimi düzelteyim. Şu şekilde devam ediyorum. Evet. Ay, çekmiyormuşum. Çok pardon. Evet, yaprağın bitimine az kaldı. İki batımdan sonra bitiriyoruz. Ve son batım. Bir tanesinden geçiriyorum. Tersine döndürüyorum. üç dört tane ileriden çıkıp tersine kıvırıp düğüm atmış oluyorum. Üstüne bastırıyorum. Sonra da telimi kırıyorum burada. Şu şekilde tamamlandı yaprağımız. Şimdi sizinle şu orta kısmındaki pulunu göstereyim. Pul boncuk diktim şöyle. Onu da göstereyim size. O da fikir olsun. Arkasında bir ince ipimiz var. İnce ve ince iğnemiz var boncuktan geçebilmesi için. Düğümü saklamak adına düğümü telin altında kalsın diye şöyle arasından ipimi iğnemi geçiriyorum. Şu şekilde burada telin arasında kalmış oluyor. Şuradan iğnemle çıkayım. Evet.
Şimdi şöyle iğnemiz, pulumuz ve boncuğumuzu aldık. Bir tane pul takıp bir tane de boncuk takıyorum. Ve boncuktan geçirmiyorum ama puldan bir daha geçiriyorum. Şu şekilde. Bir daha göstereyim. Pulu takıyorum. Boncuğu da takıyorum. Boncuktan geçirmiyorum. Pulun içinden geçirmiş oluyorum. Bu şekilde çektiriyorsunuz. İp boşluğu bırakmıyorsunuz. Çünkü kasnaktan çıktığında çok böyle fazlalık ip kalmış oluyor. Bu şekilde boncuktan geçirmiyorum. Direkt pulun dibine batıyorum yine. Evet, bir tane pul, bir tane boncuk. Kullandığım pul demir pullardan, normal soyulan pullardan değil. Onları kullanmıyorum. Renk katımı falan olduğu için. Ama demir pullara bir şey olmuyor. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Pulların yönlerine de dikkat edin. En azından bakın şu, şu geliş devam edebilsin. Görüntü açısından güzel görünsün. Mesela şöyle. Şu şekilde. Şöyle batırdığım zaman bir tane de ortaya koyacağım. Bitmişinde bakın bu ikisinin de üstüne gelmiş oldu ama şunun altına getireceğim. Bakın hepsinin birbirini takip ettiğini göreceksiniz. Bu şekilde daha güzel görünüyor. Ortaya da bir tane oturtturduk ve pullarımız da bitti. Şimdi arkada saklayalım ipimizi.
Bu şekilde bir daha düğüm atalım ve ipimizi keselim. Evet, pulumuz da bitti. Bu şekilde örneğimizi tamamlayacağız. Bitmişiyle birlikte karşınızda olacağım inşallah. Beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.